1516'da Osmanlı ordusu Mercidabık Ovası'na ilerlediğinde karşılarında Memlüklerin son büyük direnişi vardı. Sıcak çölde iki güçlü devletin kaderini belirleyecek bir savaş yaklaşırken Osmanlı saflarında büyük bir sessizlik hakimdi. Savaş başladığında Osmanlı topçuları ilk darbeyi vurdu. Memlük ordusu bu beklenmedik güç karşısında düzenini korumakta zorlandı. Kanatlar hızla çökerken Yavuz Sultan Selim'in sert ve kararlı yönetimi Osmanlı ordusunu kusursuz bir uyuma taşıdı. Memlüklerin ağır süvarileri bile bu baskıya dayanamadı. Kısa sürede savaşın sonucu belli oldu. Mercidabık sadece bir zafer değil, Osmanlı'nın Suriye kapılarını açan ve büyük bir dönemin başlangıcını belirleyen tarihi bir kırılma noktası haline geldi. Bu tür videoların devamı için takip etmeyi unutmayınız. 1516'da Osmanlı ordusu Mercidabık Ovası'na ilerlediğinde karşılarında Memlüklerin son büyük direnişi vardı. Sıcak çölde iki güçlü devletin kaderini belirleyecek bir savaş yaklaşırken Osmanlı saflarında büyük bir sessizlik hakimdi. Savaş başladığında Osmanlı topçuları ilk darbeyi vurdu. Memlük ordusu bu beklenmedik güç karşısında düzenini korumakta zorlandı. Kanatlar hızla çökerken Yavuz Sultan Selim'in sert ve kararlı yönetimi Osmanlı ordusunu kusursuz bir uyuma taşıdı. Memlüklerin ağır süvarileri bile bu baskıya dayanamadı. Kısa sürede savaşın sonucu belli oldu. Mercidabık sadece bir zafer değil, Osmanlı'nın Suriye kapılarını açan ve büyük bir dönemin başlangıcını belirleyen tarihi bir kırılma noktası haline geldi. Bu tür videoların devamı için takip etmeyi unutmayınız.